Kart bilgileriniz değil.
Evet, kart bilgileri MasterPass aracılığıyla kor- korunduğu için çalınmamış.
İsim, soyisim, adres, doğum tarihi, mail adresi, T C K son altı.
<laughs> Yani o kadar bir şey kal bir şey kalmamış yani hocam.
<laughs> T C K. O hariç. T C K hariç.
Özellikle online oyun oynayan arkadaşlar, vay efendim Raptor'um çalındı, artı <laughs> artı dokuz dolar gitti demeyin.
Dolunay gitti.
Teknorex'ten herkese merhaba. Ben Safa.
Ben Onur.
Bugün yine haftalık gündemle karşınızdayız. Ülkemizde teknoloji adına olan gelişmeleri sizler için ilk haberimize başlayalım Onur Hocam.
Abi hep telefonla açılış yapıyoruz. Yine bu klasiği çok fazla bozmayalım. Ee, bu sefer Arif yok, ben varım.
Telefonla açılış yapalım.
Xiaomi'den devam edelim. <laughs> Hazır Arif de yokken buradan Xiaomi'yi konuşabiliriz.
Geçen değil, ondan önceki haftalık gündemde seninle bayağı bir Apple konuşmuştuk.
Evet.
Şimdi e, Onur Hocam Xiaomi'yi çok sever. Xiaomi derken Android tarafında özgürlükçü bir yaklaşım olduğu için Android'i çok seviyor. Arif Hocam da şeyi seviyor.
Elmacı.
Elmacı, elmacı güzeli Apple'ı seviyor.
Manav güzeli.
Ee, Xiaomi'nin gündemimize oturmasının sebebi şu.
Fabrika açtı.
Fabrika açtı. Hani hep söylentiler vardı işte Avcılar'da, Papua Yeni Gine'de bir yerde fabrika açacak diye.
Abi metrobüse biniyorsun, <laughs> avcılarda iniyorsun.
Fabrikanın kapısında iniyorsun.
Tertemiz.
Şimdi e, sitede haberini yaptık hocam bunun da. Yani e, ben farklı bir açıdan baş, şey yapmak istiyorum, yaklaşmak istiyorum konuya.
Fiyatlar düşer mi?
Bir, fiyatlar düşer mi? Fabrikanın açılması bizim için iyi mi kötü mü? Onu konuşalım önce.
Ya şöyle, bunun örneği çok fazla var. Nedir? İşte Fiat'tır, Ford'tur, otomobil sektöründen örnek veriyorum.
Hı hı.
Ya bunların da mesela açık var. Mağazaları, fabrikaları, her biri bunların da açık ülkemizde.
Hı hı.
Fiyatları gel gelelim ki <laughs> değişen bir şey olmamış. Bunun da olacağını düşünmüyorum.
Şimdi normalde mevzu şuydu. Düşük bütçeli telefonlarda iki yüz doların altında bir belge isteniyordu. Bu belgeyi sağlarsa fiyatı neyse, örnek veriyorum telefon seksen dolarsa seksen dolardan işlem görüyordu.
Hadi inşallah.
Ama eğer o belgeyi sağlayamazsanız seksen dolarda olsa elli dolarda olsa iki yüz dolara standart geliyordu fiyatı ve bundan dolayı fiyatlar artıyordu. Şimdi C dokuz modeliydi yanlış hatırlamıyorsam. C dokuz modeli e, Türkiye'de üretilen ilk model olacak. E, bunun da fiyatının bayağı düşük geleceği söyleniyor. Bu açıdan evet bakılınca mantıklı. Öyle görünüyor. Bir de ben e, global çapta geniş çerçevede bakmak istiyorum. Aslında bu markaların, Xiaomi'nin yanında bunun Oppo'su var, ondan sonra Tekno'su var, bilmem nesi var. Birçok marka ülkemize fabrika açtı veya açma yoluna iler-, açma yolunda ilerliyor. Bu bence büyük ekonomik çerçeveden bakınca e, kötü gidişatımızın bir göstergesi.
Yüksek dolar kuru.
Yapma yav.
Sebebini söyleyeyim hocam. Yani bu benim şahsi yorumlamalarım. Yüksek dolar kuru, ucuz işçilik, ülke çapında bir gelir olsa dahi bu gelirin dağılımı açısından ortak paydada buluşamayacağı için insanlar daha çok fakirleşeceğimizi düşünüyorum. Daha doğrusu fakirleştiğimiz için bu fabrikaların ekstradan açıldığını düşünüyorum.
Ama şöyle zaten fabrika fabrika zaten Türkiye'de açıldığı için belki istihdamı oradan bir çarpanla o sayıyı azaltabilir o sırada.
Ya, Çin modeli bu arada bu ekonomide. Hı. Eğer Eğer şimdi bu fabrika yerli bir fabrika olmuş olsaydı, yani Türk bir fabrika olmuş olsaydı ve geliri buradan gelen asıl kazanç net gross şeye gelecek olsaydı, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşına gelecek olsaydı, evet dediğin doğruydu. Ama Xiaomi'nin veya diğer markaların elde ettiği asıl kazanç para nereye gidiyor abi? Kendi memleketlerine gidiyor.
Hayır yani burada şey mi oluyor? Şimdi orada çalışıyorsun ama senin paranı şey mi vermiyor mu sonuçta?
Yok, e, veriyor ama asıl gelen para, asıl kazanılan para, sen şey açısından bakıyorsun, istihdam veya işte hı.
Ben istihdam için söylüyorum zaten.
Evet, çalışan arkadaşlar için iyi ama sonuçta şöyle de bir durum var. Döviz kuru her geçen gün arttığından dolayı T L karşısında şu an <laughs> bakıyorum sekiz kırk beş falan, günümüz şu an itibariyle başkan yardımcısı da görevden alındı.
Şu an sekiz kırk beş falan. Abi bugün <laughs> koltuğunda sıkı sağlam. Şurada iyi otur bak haberin olsun. Yarın
Hocam te-, Teknorex koltuğu sağlam, sıkı tutalım.
yarın bakmışsın ya ben yokum ya sen yoksun, belli olmaz ya.
Yani Yani bu tarz şey, şey durumlardan dolayı, biraz da ekonominin kırılgan olmasından dolayı ben bu haberleri çok pozitif olarak karşılamaya gönlüm razı değil açıkçası. Yeni Çin olma yolunda ilerliyor gibiyiz. Yani umuyorum ki ben haksız çıkarım ve e, düşündüğüm gibi bir noktaya ilerlemeyiz ama bakacağız önümüzdeki maçlara göre. İçini kararttım.
Safa'nın <laughs> Safa'nın haksız çıkmasını istiyorsanız aşağıya artı bir yazın.
Safa haksız çıksın diyenler aşağı artı bir yazabilir. Ee, bir sonraki habere geçelim hocam. Bayağı içimizi kararttık.
Abi daha için işin de kararacak. Çünkü sıradaki haber bu çoğunlukla yemek sipariş ettiğimiz yemek sitesi, e, yemek sepeti <laughs> e, hacklenmiş diye söyleyelim.
Evet.
Ya da başka bir dilde söylenir mi bilmiyorum ama en kısa, en kaba.
Yemek sepeti hacklendi. Bazı bilgiler dışarı alındı.
Evet. Zaten açıkladılar hangi bilgilerinde olduğunu.
Hı hı.
İşte kart bilgileri değil. Şuraya kart bilgileriniz değil.
Evet, kart bilgileri MasterPass aracılığıyla kor-, korunduğu için çalınmamış.
İsim, soy isim, adres, doğum tarihi, mail adresi, T C K son altı.
<laughs> Yani o kadar bir şey kal bir şey kalmamış yani hocam.
<laughs> T C K. O hariç, T C K hariç.
Bu arada şifreler çalınmamış. Yani e, iki yüz elli altı bitle korunuyor şifreler. Yani o şekilde şifreli halde alınmış ama kırılması, kırılması çok kuvvetle muhtemel değil.
Parçalayamamış.
Çünkü e, süper bilgisayarla bayağı bir girişmesi lazım ama yemek sepetinin şifreyle için uğraşmaz kimse.
Bir de tabii şey var ama şifreye girerken sen şimdi birden dokuza kadar yaparsan yüksek ihtimal o tutar.
Birden dokuza kadar yaparsan tabii şifreni şifre yazarsan ya da sana ne yazarsan işte al- <laughs> alfanümerik, yıldız, kare, üçgen bir şeyler yapın ki şifreler kolay kırılmasın.
O çok basit hareketler.
Yani burada e, tekrar üstünden geçelim. Yemek sepetini abi hacklediler. Sonra Yemek Sepeti tarafından bir e, açıklama yapıldı.
Dedi ki e, bak şunu da takdir ediyorum. Yemeksepeti hemen açıklamasını yaptı. Hemen olayın ardından yetişti. Dedi ki evet hacklendik, bunu kabul ediyoruz. E, çalınan alınan bilgiler bunlar bunlar. Buna karşılık önlemlerinizi alın. Biz de zaten sitede haberini yaptık. Yemeksepeti şifrelerinizi değiştirin. Yemek sepetine kaydolduğunuz mail adresi ve şifresi aynı olan başka bir hesabınız veya işte e, banka kullanıcı kimliğiniz gibi bilgiler varsa onları da mutlaka değiştirin.
Değiştirelim abi. Kesinlikle değiştirilmesi lazım. Sonra vay efendim yemek sepeti yüzünden bir sepet yumurtaya gittik.
<laughs>
<laughs> Yok bizim maaşlar gitti, paralar gitti.
Paralar gitti demesin kimse. Yani e, şeyi de söylüyorum bu arada, bazı şifre uygulamaları var hocam. One Password gibi e, şey yapıyorsun.
Google'un da var.
Google'ın da var da yani bu tarz uygulamalar kullanırsanız eğer her siteye ve her e, şeye arayüze farklı bir şifre oluşturursanız orada daha kolay, yani en azından daha az hacklenirsiniz.
Abi Steam Guard bu arada sana söyleyeyim. Araya girdim yani.
Hı hı.
Efsane o kolay. Mis gibi abi. Devamlı zaten arkada çalışıyor. Ekstra bir key programını da indirmene gerek yok.
Hı hı.
Steam indiriyorsun telefonuna. E, bilgisayarda zaten kurulu.
Hı hı.
Senden başkası biri girince yukarıdan sana pop-up düşüyor. Bu şifreyi yazmazsan diyor. Giremen diyor.
Onur'un bahsettiği iki faktörlü kimlik doğrulama. Bu birçok hesabımızda var. Google Authentication'da dahil olmak üzere.
Evet.
Olmayan arkadaşlar bunu da mutlaka yaptırsınlar. Özellikle online oyun oynayan arkadaşlar vay efendim Raptor'um çalındı. Artı, <laughs> artı dokuz dolunay gitti demeyin.
Dolunay gitti.
Ee, tabii espri yapıyoruz ama acısı büyük olur. Yani Raptor.
O dolunaya bir gidince neler oluyor neler, Allah Allah.
Yani güvenlik en çok önem verdiğimiz noktalardan bir tanesi. Siz de eğer son defa üstüne basa basa söyleyelim. Aynı yerde aynı mail ve şifreyi kullanıyorsanız başka sitelerde mutlak suret değiştirin.
Bir kere zaten şu olması lazım. Örnek veriyorum şifren işte dokuzdan bire kadar. Hani birden dokuz değil dokuzdan bire kadar çakalsın ya. <laughs> Sen şimdi dokuzdan bire kadar sadece yemek sepetinde şifreni yaptın. Sonra gittin işte mail şifreni de dokuzdan bire kadar. İşte farklı yerde de dokuzdan bire kadar.
Velet dalin amin.
E hocam yani değiştir hepsini ya da tüm şifrelerin niye aynı?
Hocam
Normalde tüm şifrelerin farklı olması lazım.
ama kolaylık olsun unutmayalım diye insanlar öyle yapıyorlar.
Abi öyle olmuyor.
Yani şöyle de bir şey var. dokuzdan bire kadar ya da birden dokuza kadar olan sadece numerik e, o şifrenin kırılma süresi şeyi zamanı sadece üç dakika. Adam üç dakikada içinde alfanumerik ve yıldız olmayan, işte özel karakter olmayan, yani üç dakikada adam zaten o şifreyi kırıyor.
Sabaha kadar numara yaz. O yüzden yıldız, işte numara, baş büyük harf, küçük harf. Bunlar ortalığı böyle çok güzel.
Recep İvedik'in mail adresi gibi ünlem nokta virgül o, o tarz şeyleri.
Recep alttan <laughs> yedik.
Bir sonraki haberimize geçelim o zaman hocam.
Abi böyle yemekten memekten konuşuyoruz. Şimdi sırada Getir var.
Evet.
Getir iki nokta altı milyar dolar değerinde unicorn olmuş.
Evet.
Tebrik ediyoruz öncelikle kendisini.
Toplam evet. Getir'i tebrik ediyoruz. Basın toplantısında da vardık.
O arada basın toplantısındayken ben eczanede ilaç almak için sıra bekliyorum. Öyle çok <laughs> ağzımdan maske, absürt bir durumda. Orada da işte Nazım Bey şey açıklıyor. Evet biz unicorn olduk. O arada ben abi şundan da verir misin <laughs> diye basın toplantısına katılmıştım. Hocam üç yüz milyon dolar yatırım aldı. Bu yatırımı iki nokta altı milyar dolar değerlemeyle aldı. Bu sayede ne olmuş oldu?
Unicorn.
Unicorn. Yani bir milyar doları geçen bir Türk şirketi oldu. Gurur duyuyoruz.
Bu arada şöyle bir şey var. Bu bahsettiğimiz üç yüz milyon olan dolar tamamen beş sene içerisinde gerçekleşiyor. Yani şirket kurulalı daha beş sene olmuş. Daha kendileri de açıkladılar zaten. beş sene içerisinde böyle bir ivme kazanmışlar.
Hı hı. Evet, yani unicorn olma süresi normalde ki tam rakam açıkla hatırlamıyorum ama on dört yıldan sekiz yıla indi hocam. Bundan sonraki hedef muhtemelen beş ya da altı yılda unicorn olmak.
Unicorn tam nedir?
Unicorn şu hocam, bir şirketin değeri bir milyar doları aşmasına unicorn diyorlar.
Bize az kalmış ya bakayım.
Bakayım <laughs> dokuz yüz yetmiş beş yıl sonra biz de unicorn olacağız.
Bize az kalmış.
Yani, e, büyük bir mutluluk. Bu arada şunu da açıkladılar. İngiltere operasyonu yapıldı. İngiltere operasyonu yapıldı derken bizim F B I yapıldı, doğru değil.
Baskın değil. Bu baskın değil.
<laughs> Baskın değil. Getir bildiğiniz üzere İngiltere'de açılmıştı. İngiltere üzerinde gerçekleştirdiği faaliyetler açısından şunu söyledi. Sadece sekiz ayda Türkiye'ye geldiğimiz noktaya geldik neredeyse dedi.
Ve şöyle bir şey var. Farklı ülkelerde açılırken de yine Türkçe isimle ve yine aynı şekilde açılıyor.
Hı hı.
Yani burada da Getir.
Hı hı.
Buradan İngiltere'de gitsen orada da Getir.
Bir tane şey gördüm, yorum gördüm Twitter'da. İngiltere'deki operasyonlara Get Here hem şey olarak fonetik olarak hem de yazımsal olarak benziyor. Böyle bir isim kullanamaz mıydınız diye şey yapmışlar, öneride bulunmuşlar ama ben Getir'in tekrar Türkçe olarak kullanılmasını daha hoş buldum açıkçası.
Zaten onlar da Türkçe olmasını istiyorlar. E, değiştirmeyi de düşünmüyorlardı. Basın toplantısında da söylediler.
Hı hı.
Ben de katılıyorum bu konudan. Türkçe olması tamamen globale açıldığında tüm dünyaya Türkçe bir kelime kazandırmak kadar e, gurur verici.
Evet, yakın zamanda doğru hatırlıyorsam Almanya ve İtalya operasyonları da başlayacak. Bir de Brezilya
<laughs> Onlar da baskın değil.
Bir de e, <laughs> Merkel Brezilya'da da başlayacaklarmış hocam.
Burada Merkel gelecek birazdan.
E, buradan Getir'i tekrar tebrik ediyoruz. Böylesine, bu arada şunu eklemeyi unuttum. Türkiye Cumhuriyeti'nde benim bildiğim şu ana kadar özgün olarak girişim kuran tek kişi Nazım Salur. Yani Getir tamamen özgün, yurt dışından devşirme değil.
Çünkü bir tane daha var benim bildiğim unicorn şirket ama ismini şu an hatırlayamadım tabii.
E, unicorn'dan ziyade şey fikir açısından söylüyorum hocam. Yani adam özgünlük olarak dünyada yapılmamış bir şeyi yaptı ve ilk defa bunu bir Türk yaptı ve Türk şirketi gerçekleştirdi.
Özgünlük olarak.
Genelde bizdeki işte bazı girişimler var, işte elektrikli skuterlar olsun, işte yemek taşıma e, operasyonlarını sağlayan şirketler olsun. Bunların hepsi yurt dışından devşirmeli.
Kuş cinsleri var hani.
Ha, kuş cinsleri falan var. Onların hepsi yurt dışından devşirme. Sadece Getir özgün bir fikir. Eğer varsa başka, onlar da yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim.
Bu arada Getir yurt dışında farklı isimlerde Getir olarak değil yani e, çakma olarak tabir edeyim veya klon ya da kopya e, kopyalamaya başlamışlar, evet.
Hı hı. Kopyalamaya başlamıştı. Evet.
Direkt demişler ki <laughs> Biraz da bize getir.
Nazım kazanıyorsa biz de kazanalım demişler muhtemelen ama taklitler asıllarını yaşatır. Son defa tekrar Getir'i tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. O zaman Next Station. Sıradaki abi haberimiz Apple. Yine döndük dolaştık.
Apple'a geldik.
Bir meyve sepetine daha geri geldik. Abi bu sefer iPhone on iki kutusundan şarj aleti çıkmadı diye sevgili bir hükümet demiş ki sana ceza.
Kim kesmiş hocam cezayı? Brezilya.
Brezilya. Az önce konuşmuştuk.
<laughs> Az önce. Brezilya sağ, güzel dans ediyor, evet.
Abi adam gibi adam Brezilya. Abi adam cezayı nasıl kesmiş? <laughs> Keşke bizimkiler de kesse.
Brezilya tüketici savunma yasasını ihlal ettiğinden dolayı bu cezayı kesmişler. Peki iyi güzel de kardeşim niye en başta satmasına izin verdiniz?
Abi satarken sordular mı acaba adama? Satalım mı biz bunu böyle diye.
<laughs> Sormaları da lazımdı değil mi?
Ya burada soruyorlar mı sence satarken?
Ama
Kardeşim biz bunu satacağız. İçinden bunun şeyi çıkarttık.
şunu söylemeye çalışıyorum hocam. Fransa'da mesela, Fransa'da da ilk bu şarj aleti ve kulaklık mevzusu patladığında normal kutunun başka bir kutu içerisinde koyulmuş olduğunu gördük ve içerisinde hem şarj aleti hem kulaklık vardı.
Ama şu an yeni gelen hiçbir cihazda yok artık.
Türkiye'ye gelenlerde yok veya dünyada satılan çoğu ülkede yok.
Abi o zaman Türk Türkiye'de kessin ceza.
Fransa'da var. Kesemez.
Niye?
Çünkü öyle bir kanunu yok. Öyle bir yaptırım gücü yok o şeye karşı. Apple'a karşı. iki milyon dolar hocam bir şey de değilmiş.
iki milyon. Yani çok bir şey değilmiş ama gerçekten.
Hocam hemen bir hesap yapar mısın ya sana zahmet. iki milyon bölü dokuz yüz dolardan.
Böyle ediyorum sana dokuz yüz dolar. Bak dokuz yüz. Bize dokuz yüz olur.
Tamam bize dokuz yüz akşam pazarı.
Al de hesapla.
Hocam iki bin iki yüz tane iPhone parası Allah'ını seversen Apple'a koyar mı ya?
Zaten bir günde satıyordur ki onu.
<laughs> Yani belki Brezilya'da sattığı günlük rakamdır bilmiyorum ama.
Bilmiyorum. Brezilya'daki hiç telefon almadım şimdi orada.
Hocam bu arada şunu söyleyeyim. Brezilya dünya üzerinde Türkiye'ye benzeyen en çok benzeyen ülkelerden bir tanesi.
Ne konuda?
Her konuda nüfus olarak, nüfusun dağılımı olarak, ekonomik olarak, ondan sonra e, sosyoekonomik olarak, eğitim seviyesi olarak her açıdan biz Brezilya'yla çok benziyoruz biliyor musun?
Bizim kripto harcamalarımız daha fazla olabilir.
Orada ka- şey farkı var. Kahvedeki dayı farkı var. <laughs> Bizim kahvedeki dayılar şu kriptoya
Bizim kaynada kripto kullanıyorlar çünkü.
kriptoya çok girdiler hocam. Yani bu gündemde kriptoya girmeyelim diyordum ama hazır konusunu aç, konusunu açtım.
Açmışız diyorsun.
PayPal A B D'de kripto parayla ödeme hizmetini başlattı. Bu haberin gelmesiyle birlikte ne oldu?
Yani şu an
Do Bitcoin şahlandı yine.
şaşırdın mı ki? Şu anki saatlerimiz hocam bizim kaç?
Şaşırmadım yani.
on beş otuz sekiz.
Saat on beş otuz sekiz itibariyle kaç?
Şu an elli dokuz sıfır sıfır.
elli dokuz bin. Güzel. Yani e, bu şunu gösteriyor.
Tertemiz.
Artık regülasyon evet birinci dereceden olmasa dahi Bitcoin'in veya işte kripto paraların tüm dünyada ödeme sistemlerine entegre olduğunu gösteriyor.
Peki şunu söyleyeyim. Regülasyon geldiğini varsayıyorum. Şu anki bu geçen konuştuğumuzdaki e, bu hani Türkiye Cumhuriyeti el atarsa bu kripto paralara.
Hı hı.
Bu piyasalarda sence oynama olacak mı?
Şunu söyleyeyim hocam. Eğer vergi durumu denk gelirse insanlar bir kısım, özellikle bir kesim, hani bu bahsettiğimiz kahvedeki dayılar var ya, onlar vergiden korktuğu için biraz alışverişi azaltacaklardır ama küçük yatırımcı diyoruz.
Küçük küçük oyuncular işte.
Yani küçük yatırımcı derken e, beş bin on bin doların altındaki bütün yatırımcı küçük, küçük yatırımcıdır hocam.
Ben şu an kendimi nerede varsaysam bilemedim.
<laughs> Yani e, çünkü piyasada herhangi bir hareketlendirme yaratmaz bu küçük yatırımcının hareketi.
Abi de balina diye tabir edilen nokta var.
Evet, balinalar var hocam.
Hani şöyle yeşil barış böyle tek seferde diken.
Ağzını ayırıp bekliyor balinalar. Küçük yatırımcı geldiği zaman hop ağzını kapatıyor.
Löp.
Yani e, Türkiye'de bir regülasyon geldiği zaman dediğim gibi bir kesim korktuğundan dolayı geri çekilecektir. Ki sadece bu kahvedeki dayılar diyoruz ama teknolojiyle içli dışlı olmayan bazı bir e, genç kesim var, genç nesil var. Yani biz onları göz ardı ediyoruz da onlar da hala eski nesil e, yatırımcılar gibi döviz ve altından başka bir yere yatırım yapmıyorlar. Onların da e, belki bu regülasyondan sonra Bitcoin'e e, da güvenleri artabilir ve oradan da bir ekstra para kayması olabilir.
Güvenleri artabilir.
O yüzden dengeli olacağını düşünüyorum açıkçası.
Benim ilk beklentim aslında biraz düşmesi yönünde olacak. Çünkü millet parayı yüksek ihtimal geri çeker diye düşünüyorum. Örnek veriyorum, devlet dedi ki işte Haziran birden itibaren artık vergi gelecek.
Hı hı.
Ben sana söyleyeyim, bir önceki ay herkes o parayı oradan, küçük yatırımcılar için söylüyorum, indirir temize çeker.
Hı hı.
Herkes realize eder o parayı.
Karı, karını realize eder, cebe koyar.
Sonra bence kâr değil, hepsini komple alır.
Hı.
Bırakmaz yani, bir dolar bile içine bırakmaz ki orada artık vergisi mergisi çıkmasın diye.
Yani o zaman şöyle diyebiliriz. Evladiyelik dediğimiz uzun dönem yatırımcıları devam eder.
Evet.
Kısa dönem alsatçılardan da büyük bütçeli olanlar kalır, küçük bütçeli olanlar kenara çekilir.
Çünkü şeyde de aynısı olmuştu. Bu gümüşe, altına, dolara da işte ilk vergi geldiğinde o yüzde bir yanlış hatırlamıyorsam.
Hı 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 hı.
Orada da bayağı bir esnaf ayrılmıştı. Artık günlük alış satışlarda sınır gelmişti. İşte örnek veriyorum, günde yirmi işlem açıyorsa artık o saatten sonra ya bir açıyor ya hiç açmıyor ya da büyük balığı bekliyordu.
Hı hı. Yani yüzde bire çekmişlerdi. Ondan sonra piyasa hareketlenmeyince tekrar binde bire çektiler. Şu an alım satım yapmadığım için bilmiyorum e, şey vergi oranını ama hı hı, hatırlıyorum hatırlıyorum.
İşte de- dediğim zaman hatırladın ama. O sıra bir durgunluk olmuştu yani.
İnsanlar bayağı çekindiler açıkçası. Ki buna biz de dahiliz. Normalde orada edeceğin minimum kazançları zaten arada şey veriyorsun.
Vergi komisyonu.
Komisyon olarak vergi, vergiye veriyorsun ya da komisyona veriyorsun. Böyle olunca da bir faydası olmuyor maalesef. Bakalım önümüzdeki günlerde hep birlikte bir düzenleme veya regülasyon gelirse göreceğiz. Öyle bir durum olursa zaten teknorex nokta com'da güncel haberleri takip edebilirsiniz.
Değerlendikçe biz de zaten sizinle buradan paylaşacağız.
Evet. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Bir de aşağıdan çan açarsanız elleriniz dert görmesin.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.